E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin divan kurulunda konuşacağız. Maçı da konuşacağız. Hakemi ayrı ayrı konuşacağız. Bugünkü hakem çünkü tamam mı kardeşim, takım bizi mahvetti. Tamam, takım bizi mahvetti, taraftarı mahvetti de bu kadar da kötü maç yönetilmez ya. Bu kadar da kötü maç yönetilmez ya. Fenerbahçe sahaya bu 11 ile çıktı. Rakip Gaziantep Futbol Kulübü de bu 11 ile çıktı. Fenerbahçe'de ilk golü Anderson Talisca attı. Şimdi diyeceksiniz ki neden başlık öyle? Çünkü başlık şundan kaynaklı öyle. Fenerbahçe son 3-4 maçtır, belki de son 5 maçtır sürekli geriye düşüp maçı sonradan çevirmeye çalışıyor. Fenerbahçe'nin sürekli maç çevirmesinden artık bıktım. Dakika 60'a kadar beklemekten bıktım. İlk yarı bir de şöyle bir algı oluştu. İlk yarı maçı çözüyor. İkinci yarı çeviriyor. Olur mu abi böyle bir şey ya? Haftaya Beşiktaş oynayacağım. Beşiktaş bir tane alsa bugün adamlar bu sene neredeyse derbi kaybetmiş. Haftaya Beşiktaş'la oynuyorsun. Ne yapacaksın? Çözümün ne? Ben haftaya nasıl bir ömürle çıkacak Fenerbahçe bilmiyorum. Bugün Jose Mourinho'ya kızarım. Şu konuda kızmam ama. Herkes İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci diyordu. Ben de sık sık diyordum ki o durumları o kadar iyi değil. Hani o kadar da abartıldığı kadar, algı oluştuğu kadar az maç oynamadılar. Gelelim şimdi konuya. İsmail Yüksek dakika 4'te sarı kart gördü. Her iki faul de neredeyse faul değil. Yani bu kadar ucuz fauller çalıp hani Viyana'nın net kırmızısı. Hani Viyana'nın 54 dakika 73 dakika sahada kalması mucize. O günün şu arkadaşın sahada kalması bir mucize. Ben bunu Beşiktaş maçı sonrasında söylemiştim. Bu arkadaşın futbolculuktan ziyade başka yetenekleri de var diye. Fred bugün sahanın yıldızıydı, sarı kart görmeden maçı bitirdi. Bu Fred için iyi bir şey. Filip Kostic cezalı duruma düştü yanlışım yoksa. Beşiktaş derbisinden önce cezalı duruma düştü. Neyse ki Levent Mercan bugün aslında iyi bir performans sergiledi ve Beşiktaş derbisi için Levent Mercan sahada olabilir. Oynaması da zaten Mert Müldür'ün yetişeceği söyleniyor. Filip Kostic de Beşiktaş maçında cezalı duruma düştü. Şimdi gelelim diğer görselimize. Oyuna sonradan girenler Jose Mourinho bir yerden sonra artık o da dayanamadı. Sahaya Yusuf En-Nesyri, Sebastian Szymanski, Dušan Tadic hamleleri yaparak aslında oyunu bir nebze değiştirdi. Şimdi öyle bir kadro kuracağım ki diyen Sayın Başkan bugün ilk önce Gaziantep'te berabere kalıp 4 dakikada 4 dakika 22 saniyede maçı çevirebilecek bir kadro kurduğunu bize gösterdi. Ama ve lakin ilk yarıda da geriye düşen bir kadroya sahip olduğumuzu görmüş olduk. Yusuf En-Nesyri bugün çok istekliydi, çok hırslıydı ama dediğim gibi künefeyi azaltması lazım. Her şeyden önce künefeyi azaltması lazım. Tanıdığım 3-5 kişi çok sık görüyormuş. Herkesin aklına gelen ilk yerde. Sebastian Szymanski oyuna sonradan girdi. Adanmışlığına hiçbir zaman için bir şey demeyeceğim kendisinin. İyi oynar, kötü oynar ama Fenerbahçe'de oynadığı her dakika, her saniye bu Armaya, renklere gönülden bağlı bir çocuk. Dušan Tadić bugün girdiğini asistini yaptı. İyi de oynadı. Tadić bu abi. Tadić mesela bak 67'de at oyuna 20 dakikada sana şov yapar. Bugün yaptığı gibi. Ama ilk 11 başlatırsan Dušan Tadić'te bu sefer şöyle bir şey oluyor. Dušan Tadić yoruluyor. Yoruldukça performansı düşüyor ve ilk önce başladığı zaman sürekli pas alışverişi ve savunma yapmak zorunda kaldığı için Dušan Tadić sıkıntıya giriyor. Bugün Oğuz Aydın'ı tebrik etmek lazım bir kez daha. Oğuz Aydın çok başka bir yerlere geliyor gerçekten. Oğuz Aydın bu sağ kanadı çok fena kullandı. Lungo'yu zorladı, Husic'i zorladı. Badu Endaye maç sonunda bu arada gitti. İrfan Can Eğribayat'a <clears throat> fiziksel bir müdahalede bulundu. Hakeme gidip görmüyor musun diyor. Hakem hiçbir şeyin farkında değil. Bugün hakeme ayrıca geleceğim. Birkaç slide sonra. Önce bir teknik taktiği bitirelim. İstatistikler bu şekilde. Fenerbahçe şöyle vereyim. %60'ı %40 toplu oynama yüzdesine sahipti. Beklenen gollerde 2.55 gol beklentisi üretti ama bunun 0.94'ünün şey olduğunu unutmamak lazım. Penaltıdan olduğunu unutmamak lazım. Ona göre hesaplamak lazım. Edin Dzeko güzel bir gol attı bugün. İstekliydi de ama çok kötü oynadı. Yediğimiz ilk gol, Fenerbahçe'nin yediği ilk gol zaten Edin Dzeko'nun eseriydi. Beli dönmüyor artık hocam. 40 yaşına gelmiş, beli dönmüyor. Yok fitmiş, yok fizikmiş, yok karakter abi dönmüyor işte. Her zaman diyorum saygı duymakla beraber Edin Dzeko Fenerbahçe kariyerini noktalamıştır artık. Yok yeni sözleşme falan. Hele 12 yabancının olacağı yerde Edin Dzeko'ya yeni sözleşme verilmesi kabul edilemez bir şey. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sizlerin desteği sayesinde, abonelerinizin sayesinde ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Daha iyi ekipmanlar alıyorum. Abonelik ücretsizdir, hatırlatalım. Tartışmalı pozisyonlara geçelim. Daha önce de söylemiştim. Tartışmalı pozisyonlar benim için bu konuda aslında güvenebileceğim bir kaynak. Ama ve lakin Mark Clattenburg da var biliyorsunuz. Ülkemizde hakem yorumculuğu yapıyor, pozisyon pozisyon yorumluyor. Kendisinin çok önemsediğini düşünmediğim için çok da şey yapmıyorum Mark Clattenburg ama tartışmalı pozisyonlar bence en ideal bir şekilde yorumlayan o. Öncelikle Viyana'nın pozisyonu, bir dakika. Dakika 11. Daha maç 0-0 yok 1-0 olduktan sonra. Semih ceza sahasında Dzeko'nun ayağına basıyor. Pozisyon penaltı, direnç Tonuslu'nun gözünde fakat devam dedi. Gördü bunu, öyle devam dedi. Enteresan. Hadi buna var müdahale etmedi. Gelelim buna. Bu iki eliyle ittiriyor. Ben bunu 3 kere izledim. Farklı farklı açılardan 3'er kere izledim daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hangi açıdan bakarsan bak, bunu neresinden tutarsan tut, bu penaltı. Tartışmalı pozisyonların yorumu. Bu pozisyonda penaltı. Dzeko topu indirirken sonra kaleciyle karşı karşıyayken Gaziantep oyuncu iki eliyle birden rakibini etkili şekilde itiyor ve pozisyonu bozarak öndeki topa vurmamasına engel oluyor. Bariz gol şansı, penaltı ve kırmızı kart olması gerektiğini söylüyor. Fenerbahçe 4 dakika 22 saniyede 3 gol attı. En-Nesyri'nin iptal edilen golü hocam. Dzeko'nun offside olduğu pozisyon. Yiyene afiyet olsun. Bugün Sayın Başkan da yapıyı çatırdatıyoruz falan, çıtırtı mıtırtı diyordu.
Ne çıtırtısı onu da anlamış değilim. Yavaş yavaş hatta o konumuza da gelelim. Şimdi biliyorsunuz bugün Fenerbahçe'de bir yüksek divan kurulu oldu. Kongre üyeleri normalde misafir olarak alınıyordu ama bu sefer dışarıda kalmışlar. Kapılar kapatıldı. İçeride işte canlı yayın verildi. Kapı kapatılma detayını şu yüzden veriyorum. Çünkü Ali Koç bir yerde dedi ki kapıları açın ben devam edeceğim derken o yerde kapıları açın dedi. O yüzden belirttim bunu. Erol Bilecik'in bir açıklaması oldu bugün. Büyük bir gururla açıklıyorum. Yeni sezon öncesinde Fenerbahçe'nin mali bağımsızlığını ilan etmiş olacağız. İnşallah Fenerbahçe'nin tam bağımsızlığını ilan ederiz. Çünkü bugün görünen şeyler hoş değildi ve Erol Bilecik'e benim Sayın Erol Bilecik'e bir sorum olacak. Daha doğrusu bir isteğim olacak. Kendisi Fenerbahçeli olduğunu kanıtlarsa çok sevinirim. Çok müteşekkir olurum. Çok mutlu olurum. Hani hakkında bu kadar Galatasaray tweet'i varken Fenerbahçe'yle ilgileniyor olması da canımı çok sıkıyor. Kendisi Fenerbahçe olduğunu kanıtlarsa çok müteşekkir olurum. 1 Haziran 2021'de Ali Koç ben istemediğim yerde durmam demişti hatırlarsınız. Aynen bu mimik ve jestle, bugün bu mimik ve jestler ben başkanlığı bırakmıyorum da kullanıldı. Hakan Bilal Kutlualp biliyorsunuz ki bugün Yüksek Divan Kurulu'nda kendi adaylığını açıkladı. Açıklamalarını sizlere şöyle okuyayım. Futbol niyetleri üzerinden değil sonuçlar üzerinden değerlendirilir. Geçmişi değil gelecekte neler yapmalıyız diye konuşmak istiyorum. Yapılan haksızlıklara neden olduğunu zaten biliyoruz. Rakibimiz aramızdaki şampiyonluk farkı 6'ya çıkma tehlikesi taşıyor. Bu travmayı Fenerbahçe camiası kolay kolay kaldıramaz. Fenerbahçe sevgimizde tabii ki azalma olmaz. Yapı var mı dibine kadar var. Dün de vardı bugün de var ama ben yapıyı çocuğuma anlatamıyorum diyor. Kendisi şunu anlattı bize. Kayserispor maçında yenilen son golden sonra çocuğu ben Fenerbahçe'yi tutmayacağım demiş. Artık yeni nesil böyle hocam. Yani 23 Nisan'da gittim kardeşimin şeyine, okuluna. Lisede okuyor. Lise 2 10. sınıf. Herkese Galatasaray forması var. Herkes demeyeyim de çoğunlukla Galatasaray formasıyla var. Eskiden 23 Nisan gösterilerini izlemeye gittiğimizde herkes böyle güzel giyinir, şık giyinir, kendine böyle bir şekilde düzen ve çocuklar Galatasaray forması giyerek gururla okula geliyorlar. Çünkü Galatasaray olmaktan gurur duyuyorlar. Biz de Fenerbahçe olarak gurur duyuyoruz. Ancak bizim başımızı öne eğdiriyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın. Bugün de Hakan Bilal Kutlualp şöyle de bir konuya değindi. Dedi ki biz bizim dönemimizde, hani Aziz Yıldırım ve benim içinde bulunduğum dönemde süreçte 3 yılda bir şampiyonluk istatistiğimiz var bizim. Bu hesapla 20 yılda ancak Galatasaray'ı yakalıyoruz ki Galatasaray'ın hiç şampiyon olmaması lazım bu süreçte. 20 yıl boyunca Galatasaray hiç şampiyon olmayacak. Fenerbahçe 3 yılda bir şampiyon olarak ancak o şekilde kupa sayısı dengesini sağlıyor. Velev ki 1959 öncesi kupalar da Fenerbahçe'ye verildi. Fenerbahçe'nin yanlışım yoksa bir tane fazla şampiyonluğu olmuş olacak. Yani Galatasaray 1959 öncesi sayılmadan Fenerbahçe'nin 1959 öncesi şeyine yetişti. Öyle söyleyeyim. Yani artık Galatasaray'ın şampiyon olacağını bilmeyen yoktur. Bugün Fenerbahçe'nin galibiyetinin pek de bir anlamı yok. Zaten Twitter'da olanlar, sosyal medyayı takip edenler bilir ki herkes diyordu ki mağlup olsak da bir şekilde bir ateş yansa.
Hakan Bey açıklamalarına devam etti. Fenerbahçe'de başkanlık dönemi yeni TÜZÜK ile iki dönem ile sınırlandırılmalı. İlk dönemde şampiyon olamazsa ya da Avrupa'da final oynayamazsa başkan diğer seçimde aday olamamalı. Yeni insanlara fırsat vermek, yeni başkanlar, yöneticiler yetiştirmemiz lazım. Ben kendisine sonuna kadar katılıyorum. Kendisine sonuna kadar katılıyorum. Hakan Bey doğru söylüyor. Başkan Fenerbahçe şampiyon oynar. Fenerbahçe şampiyon olmuyorsa bir tane. Bugün bütün kongreyi izledim. İkincilikte başarılıdır, üçüncülükte başarılıdırlar, ne bileyim yiğidim aslanımlar. Fenerbahçe'nin divanı çok başka bir yere gelmiş ya. Ne bileyim eskiden tost fiyatları, simidin sıcaklığı konuşulurken bile daha ciddiydi her şey. Hakan Bey'in bir diğer açıklaması, Fenerbahçe tesisler lazım tabii ki ama Fenerbahçe'nin şu anki mutsuzluğunun sebebi tesis eksikliği değil. Sayın Başkan olağanüstü kongreye gitmeyi, güven oyu almayı düşünürse ben adayım ve aday olacağımı bildiğim insanlar da var. Mahmut Uslu'nun konuşması bekleniyor Sayın Mahmut Uslu'nun. Ve Mehmet Altunışık'la özel röportajım Hakan Bilal Kutlualp'in bugün kongre olayında. Başkan seçilirsem Alex, Anelka, Hooijdonk, Appiah kalitesine oyuncuları yöneleceğiz. Mourinho sözleşmesi var. Fenerbahçe eski yönetiminin attığı imzaya riayet eder. Aziz Bey ile adaylık konusunu görüşmedim. Ben aday olmak için izah almam. Aziz Bey de aday olursa o anki duruma göre değerlendirme yapılabilir. Fenerbahçe hiçbir zaman federasyondan memnun kalmaz. Buna kesinlikle katılıyorum. Beni takip edenler zaten biliyorlar. Ben hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe yönetiminde sürekli bir güven tazeleme işi var. Mevcut federasyona ki bugün de bunun acısını böyle çok büyük bir şey yaptım ya. Bilmiyorum abi, konuşamıyorum artık yani. İnsanın dili var mı, anladın mı? Olmuyor yani bir şekilde sıkıntılı işler. Bu arada biraz sonra İrfan Can Eğribayat'ın da açıklamalarını vereceğim. Çünkü bahsettiğim olay da yaşandı. Kadife eldiven için demir yumruğumuz olacak. Üst üste şampiyonlukları kazanmak zorundayız. Ali Bey hepimizin başkanı, ben olsam hemen olağanüstü seçim kararı alırım açıklamasında bulunmuş. Hakan Bilal Kutlualp'in bir başka açıklaması var divandan çıktıktan sonra. Şu anda Fenerbahçe'de bir seçim yok. Biz olağanüstü bir kongre olmasını istiyoruz. Biriken stresin, gerilimin atılması lazım. Ben adayım ama başka adaylar da var. Arkadaşlarım var. Onlar adına konuşmak doğru olmaz. Biliyorsunuz bugün bir grup Fenerbahçe taraftarı gidip istifaya davet etmişti Fenerbahçe'nin başkanı Sayın Ali Koç'u. Aynı grupta Hakan Bilal Kutlualp adaylığını açıklayınca kendisinin lehine de tezahüratlarda bulundu. Gelelim Ali Koç'un açıklamalarına. Sayın Başkan Ali Koç. Bugüne kadar tüm başarısızlıklarda sorumluluk başkanındır dedim. Ben bu açıklamaları dinlerken şok oldum. Yeri geldi hakaret, yeri geldi iftiraları üstüme aldım. Ancak bu sene bence futbol yapılanmamız için elimizdeki maddi gücü yapabileceğimiz en iyisini yaptığımıza inanıyorum. Tabii ki takdir sizlerin. Şimdi ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak takdirimi şöyle söyleyeyim. Ben kendisine şu konuda katılıyorum. Para harcıyor, harcıyor ama gidip parayı 40 yaşındaki Edin Dzeko'ya harcamaktansa, 36 yaşındaki Dušan Tadić'e harcamaktansa, hani Mario Branco demiş ya, bu karakterli oyunculardan soyunma odasından şampiyonluk geçer diye. Dušan Tadić karakterinde daha genç oyuncular vardır. Muhakkak vardır. En azından 30 yaşındaki oyuncular vardır.
Biz yönetim kurulu olarak görevimizin başındayız ve mücadelemize devam edeceğiz. Fenerbahçe'miz hiç her krizde kongre tartışmalarına sürüklenecek, sosyal medyadaki algılara başkan değiştirecek bir kurum değil, hiçbir zamanda olmamalıdır. Bu açıklamasının yanında şu açıklaması da var. Medyadan falan işte biz yönetim kurulu olarak görevimizin başında ve mücadelemize devam edeceğiz. Yıllarca değişmeyen o yapı çatırdamaya başladı. Kolay kolay yerlerinden edilmeyecek baştaki bir önceki TFF Başkanı yönetim kurulu ya işte şey falan fistan derken şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe Fenerbahçe taraftarınındır. Kimsenin değildir. Hiçbir zamanda olmamıştır. Olmayacaktır da. Bugün bile %4.8 hissenin açıklaması doğru düzgün bence yapılmadı. Ben kesinlikle tatmin olmadım. Hiçbir şekilde tatmin olmadım. Sıkıntı ya. Çok büyük sıkıntı. Ben öyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe Fenerbahçe taraftarındır arkadaş. Kim ne derse desin. Ben tribündeki adamı dinleyemiyorum diyemezsin. Fenerbahçe Fenerbahçe taraftarındır. Tekrar söylüyorum. Bizim içimiz acımıyor mu sanıyorsunuz? Açık konuşayım. Bu sene sonunda bir seçim olmazsa ben buna artık inanmayacağım. Acımıyor olduğunu zannedeceğim. En kolay şey yeter artık deyip gitmek. Keşke öyle yapsanız başkanım. Bir kere de kolay olanı yapsanız. Aziz Başkan da sağlam, çok sağlam durdu. Biz kulübümüze çağ atlatacak projeleri yarım bırakıp gidecek durumda değiliz. Maddi olarak buraya getirene kadar canımız çıktı. Fenerbahçe Spor Kulübü artık maddi olarak kimseye muhtaç kalmayacaktır. Bu proje hayata geçirirse kendisini tebrik ederim ama yarım bırakıp gidecek durumda değiliz derken ben Fenerbahçe'nin herhangi bir projede %50'ye geldiğine inanmıyorum. Özellikle sosyal medyadaki gençlere sesleniyorum. Fenerbahçe için destek verdiğiniz kişileri iyi araştırın, ilkesel duruşlarına iyi bakın. Keşke zamanında 7 sene önce buna baksaydık ve ona göre insanların heyecanlarını yönetebilseydik diyorum ben de kendisine. Fenerbahçe her olumsuz durumda tribünden yapılan tezahüratı yönetim kurulu değiştirecek bir kurum değil. Eğer biz bu kapıyı açarsak başka kulüplerde gördüğünüz Allah'a çok şükür bizde yaşanmıyor denen şeyler bizim kulüpte yaşanacaktır. Şimdi Trabzonspor yanlışım yoksa 10 yılda 3 tane veya 4 tane başkan değiştirdi. Yani zırt pırt başkan değiştirmek olmaz diyor ya Sayın Başkan. Trabzonspor'un bir tane şampiyonluğu var son 10 yılda. Beşiktaş'ın son 10 yılda bir tane ya da iki tane şampiyonluğu var. Başakşehir tamam Başakşehir başkan değiştirmiyor. Yönetiliyor ama 10 yılda bir tane de onun şampiyonluğu var. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray son 5 senede 3 tane başkan değiştirdi. 3 tane şampiyonluğu var. Bu seneyle beraber 3. şampiyonluğunu alacak. Bak 5 senede 3 başkan değiştirdi, 3 tane şampiyonluğu var. Demek ki doğrusu bulunana kadar ve şu anki mevcut başkanı 3. yılını dolduruyor Galatasaray'ın, Sayın Dursun Özbek. Başarı geldikçe demek ki o koltukta oturabiliyorsun. Hani zırt pırt değiştirmeye gerek yok. Fenerbahçe Spor Kulübü şu içime çok oturdu. Gerçekten Taraftarındır abi ya. Kimse benimdir falan diyemez yani. O kabul etmiyorum. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Dediğim gibi İrfan Can Eğribayat'ın açıklaması. Bunu okuyalım. Gaziantep'te biz depremde çok yardımcı olmaya çalıştık. Onların acısını paylaştık. Kolay değil. Buradaki insanların psikolojisi ancak bugün yapılanlar hoş değil. Sadece attığımız gole sevindiğim için direkt ana, kız, kardeş küfürler. Gerçekten bu küfür konusu çok can sıkıcı hal almaya başladı. Gerçekten hoş değil. Yani hiç hoş değil. Küfür edene bir tek tepki vermedim. Küfür edilince ben de insanım sonuçta. Ayrıca elbette zamanı oynayacağım. İlk yarı onlar da zaman geçirdi. Biz yapınca hemen tepkiler başlıyor. Hemen ana bacı küfür başlıyor. Sadece güldüm. Sonra dedim ki Allah'ım inşallah maçı kazanır dedim. Gerçekten yapılanlar hoş değil. Aa, pozisyon penaltı değil miydi? Gaziantep Futbol Kulübü yöneticisi Erim Erkan enteresan bir açıklamada bulunmuş. Kendisine tavsiyem maç izlemesi. Gaziantep Futbol Kulübü yöneticisi. Geçen hafta zaten bizim fişimizi çektiler. Geçen hafta ne bilmem. Maalesef Anadolu Kulüplerinin kaderi bu. Bugün de bir penaltı pozisyonu. Penaltı mı değil mi tartışılır. İlk gelen yorumlara göre penaltı değil. Ama nereden yorum aldığını çok merak ediyorum. Yani yorumu yapan Okan Buruk mu acaba ya? Yani yorumu nereden alıyorsun hocam? Oyuncu havaya çıkarken ellerini nasıl yapacak? Ellerini normal pozisyon alacak hocam. Direkt adamın kafasına tokat atamaz, tamam mı? Elini adamın kafasına doğru götüremez. Götürdüğü zaman penaltı oluyor. Aynısı sana olsa penaltı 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 diye isyan edersin. Verilen bir offside pozisyonu var. Sonra moral olarak çöktük, pozisyon penaltı değil. Aynen. Aynen. Bunu diyebilirim sadece size. Doğru. Aynen. Serdar Ali Çelikler'in bir fikri var. Bir yorumu var. Bu sene ki ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben verilen vaatlerin önümüzdeki sene maalesef Fenerbahçe kadrosunun daha da kötü olacağını düşünüyorum. Bilgi olarak söyleyeyim, Skriniar gelecek sezon Fenerbahçe'de olmayabilir maliyet açısından demiş. Ben de farklı düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse çok farklı olduğunu yani maliyet olarak gerçekten fazla. Edin Dzeko'nun bir açıklaması var. Onu da ekrana verelim. Mesela bu da offside pozisyonu için söylüyor. Yani bu da offside pozisyonu için söylüyor. Burada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten tek ihtiyacım sizlerin aboneliğiniz. Abonelik ücretsizdir. Garip bir offside çizgisi vardı. Diğer pozisyonu topu kontrol ettiğimde ittirildim. Penaltı ve kırmızı kart söz konusu. İlk yarı ayağıma basıldı. Rakip için şanslı bir pozisyonda ama o da net bir penaltı da verilmedi. Garip kararlar verildi. Buna rağmen kazandık. Bugün o günün sarı kart görmeden maçı bitirmiş olması tarihi bir başarı olabilir ya. Gerçekten tarihi bir başarı olabilir. Yusuf Akçiçek'in açıklaması var. Kendisini tebrik ederim. Gerçekten bu sene Fenerbahçe'nin parlayan yüzü oldu. Hani kendisiyle de gurur duyuyorum.
Bu arada Fenerbahçe U14'te inanılmaz futbolcular var. Eğer doğru işlenirse Trabzonspor U19'un bugün geldiği noktaya gelebilir. <clears throat> Bir rotasyon ve sistem değişikliğine gitti hocamız. Oynamadığım dönemde daha fazla çalışmam gerekiyordu. Bugün hocamız yeniden şans verdi. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Güzel bir mücadele gösterdik. Kalan 5 maçı da iyi oyun galip gelerek sezonu kapatmak istiyoruz. Kimsenin futbolcularında şampiyonluğa inancı kalmamış. Gayet normal, gayet doğal. Hani ya bunlar artık kimse bir şey diyemez. Bir diğer konu kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Eski futbolcumuz, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Bülent Uygun'un kıymetli kızı rahmetli oldu. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Ben bugün Bülent Uygun'un görüntüsünü gördüm. İçim mahvoldu. Evlat acısı bu dünyada en zor acıdır derler. Allah kimseye çatmasın, kimseye göstermesin. Yani Bülent Uygun ailesine de başsağlığı diliyorum. Kızı Almina Tude için. Zor bunlar, çok zor şeyler. Çok insanlar yani bilmiyorum. Çok zor şeyler gerçekten. Mekanı cennet olsun tekrardan. Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.